Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygılı olarak kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutmayı unutmayalım. Herkesin sevilen dizilerinden olan Teşkilat dizinin oyuncu kadrosundan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.